Muhabirimiz Ahmet Durmuş'un özel haberiyle devam ediyoruz. Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde iki şahıs gündüz vakti cami imamının motosikletini çalarak kayıplara karıştı. Mahallede şimdiye kadar yaklaşık elli motosikletin çalındığı iddia edildi.
Aşağı götürüyor motoru. Tamam, çok gitme. Yani şöyle yaklaştıralım.
Hırsızlık olayı Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesine bağlı Yeşildirek Mahallesi'nde meydana geldi. Alınan bilgilere göre Yeşildirek Mahallesi Ulubatlı Hasan Camii İmamı Mahmut Özer, dört Mayıs günü öğle namazını kılmak için motorsikletiyle camiye geldi. Saat on iki otuz sularında motosikletini apartman boşluğuna kilitleyerek camiye gitti. Camiye gidip namazı kıldıran cami imamı Mahmut Özer, döndüğünde motosikletini göremeyince durumu emniyet ekiplerine bildirdi. Olay yerine gelen ekipler iddiaya göre kamera kaydını bulamayınca cami imamı mahalle sakinleriyle beraber kamera kaydının peşine düştü.
Yüzü böyle yatan, yüzü net, net.
Yüzü de belli. Görüntülerde, görüntülerde hatta iki kişiler, biri bırakıyor, biri motora binip götürüyor.
Burada kamera var, orayı net gösteriyor. Yatan kişi çalıyor bunları, kamera net gösteriyor bu kamera. Çalıyorlar, götürüyor Suruç ya da Yakubiye mağaralar satıyor. Zaten emniyet biliyor nerede olduğunu. Bir an önce bulunmasını istiyoruz mahalle olarak.
Sonunda kamera kaydına ulaşan cami imamı Özer, motosikletinin direksiyonunu kırarak çaldığını gördü. Emniyet ekiplerine görüntüyü teslim eden İmam Özer, motosikletine bir şey olmadan bulunması için yetkililere çağrı bulundu. Öte yandan aynı mahallede bir süredir elliye yakın motosikletin çalındığı ve bulunamadığı iddia edildi. Yarım saat içinde motosikleti çaldıklarını ifade eden cami imamı Mahmut Özer şu ifadelerde bulundu.
Ee, mahallemizde çok hırsızlık olayları oluyor. Üç tane kamera takılmış, hepsini emniyete biz verdik emniyete. Emniyete bir an önce bulmasını istiyoruz.
Aşağı götürüyor motoru. Tamam, çok gitme. Yani şöyle yaklaştıralım.